En sevmediğimizle sınanacağız.
Evet.
Bunu kabul etti, bir yola çıktı. Bu yol dünyada 9 ay görünüyor.
Burada ana rahminde bu döllenmiş yumurtaya bir program yükleniyor. Hani levvame ve mülhime de bu.
Levvamede mi yükleniyor?
Burada bir ruh yükleniyor. Ana rahminde bir rüya görüyor. Ki bu bilimsel makalelerde de kanıtlanmış. Peki biz bu hayatta bir rüyada mıyız? Eğer ki rüyada olduğumuzu algılamaya başlarsak uyanmaya başlarız. İşte bu uyanışın ortaya çıkışı Venüs'le sembolize ediliyor. Suların üstünde yürüyenler, şifa verenler böyle. Bunu ben yaptım diyor ya, hop emmareye düşüyor. Ana rahmindeki çocuk mutmaine de güneş, yani mutmaine olmak demek işte Evliya Allah mertebesi aslında. Peygamberlik makamıdır Satürn. Sabır ismiyle sembolize edilir ama